Saçları bir demet gül, gözleri giz çiçeği, dudağından süzülür rengarenk söz çiçeği. Öptükçe ballanıyor yanağı haz çiçeği, çenesi burnu deme her yanı naz çiçeği. Erkekler oğul balı, hele de kız çiçeği. Açar soy ağacımda neslimin iz çiçeği. Sana emanet Rabbim, canımın öz çiçeği, canımın öz çiçeği. 1957 yılında Osmaniye'nin Toprakkale ilçesinde doğdum. İlkokulu köyde okuduk. Sonra Osmaniye İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesini 1978'de bitirdim. 38 yıl fiili öğretmenlik yaptım devlette ve özelde. 2016'da emekli oldum. Evli, 4 çocuk babası ve 7 torun dedesiyim. 100 tane yayınlanmış kitabımız var. 2004 yılından beri de Bahçelievler'de ikamet ediyorum. İlkokuldayken bayramlarda şiir okuttururlardı acize. Sonra lisede hoşuma giden şiirleri ezberlemeye başladım. Yani şiirle bir haşır neşir olma durumu oldu. Arada sırada tek tük yazıyordum da. Ama kendimi şair hissetmiyordum. 1985 yılında Osmaniye'de merhum şair Ahmet Neşet Dinçer Bey ile tanıştım. Yani dünyevi hocam rahmetli Neşet Dinçer'dir. Manevi hocam da Yunus Emre'dir. 85 yılında başladık. Güneysu dergisini çıkardık Osmaniye'de ama mahalli bir dergi değildi. Tirajımız en son 1500'dü. Türkçe konuşulan her yere gidiyordu. Hem Türkiye'nin her tarafına hem Türkçe konuşulan yurt dışındaki yerlere de gidiyordu. Dergiyi çıkarırken biz de olgunlaşmış olduk. Edebiyat öğretmeni olduğum için de az çok sanatın, şiirin ne olduğunu biliyordum. Öylece yolumuza Devam ettik. Mevlamıza şükrediyoruz şu an. Efendim, kendimi şair gibi hissettiğimde Güneysu dergisini çıkarmaya başladığımızda 28 yaşındaydım. Yani aile reisiydim, evli barklı, engel olan olmadı yani. Annem babam o ara karışmıyor. Eşim de sağ olsun anlayışlı davrandı. Böylece gayret ettik, çalıştık. Lise yıllarında defterime yazıyordum. Bestami Yazgan Edebiyat Fakültesi. İlk tercihim de Edebiyat Fakültesiydi ve ilk tercihime girdim. Yeniden öğretmen olsam yine edebiyat öğretmeni olurum. Hatta bir ara şöyle bir dörtlük yazdım. En yüce dağlar bile yamacında hiç kalır. Aylar yıllar geçse de Türkçeciler genç kalır dedim. Diğer öğretmen arkadaşlar alınınca biraz genelledim. Aylar yıllar geçse de öğretmenim genç kalır diye düzelttim. Anılar çok tabii. Erzurum'da Cuma günü Gürcü Kapı Camisi'nde namaz sonunda dergi satıyorum. Şöyle bir taşın üzerine çıktım, aldım dergiyi, şiir okuyorum, anlatıyorum. Baktım tas sallanmaya başladı. Şöyle eğildim baktıydım, dizim sallanıyormuş, heyecandan titriyormuş. Bunu unutamıyorum. Özel bir sebep yok. Hayatımda birçok olay tevafuklarla oldu. Diyanet Vakfı'ndan 35 tane masal kitabımız çıktı ve tahminim 94 yılında o masal kitaplarıyla Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın yazarı seçildi. Şöyle bir cevap vermek isterim ama biraz önce de söyledim. 4 çocuk babası, 7 torun dedesiyim. Çocukları seviyorum. 2, 36 yıl öğretmenlik yaptım. Hep çocuklarla iç içe oldum ve öğrenciler sevginin ve saygının gülşeni, ben onları severim, onlar da sever beni. Bütün çocukları Müslüman sayan bir Allah'a inanıyorum. Bunun yanına sanatçılığı da koyunca kendiliğinden çocuk edebiyatı ortaya çıktı. Bundan mutluyum ama. Yani çocuklar, dünya bir ağaç olsa çiçeği çocuklar olurdu. Bilgi bir ağaç olsa çiçeği kitaplar olurdu. Dünyanın iki güzel çiçeğini bir araya getirdiğim için mutluyum. Son zamanlarda şu çok söyleniyor. Çocuklar elden gidiyor, gençler elden gidiyor, ne yapacağız? Bu tip durumlarda ben kendime sorarım. Bestami Yazgan, sen neredesin kardeşim? Ben çocukların yanındayım. Bir çocuğun gönlüne, bir çocuğun aklına dokunmaya gayret ediyordum. Çünkü hayata şöyle bakıyorum. Mehmet Akif merhumun ruhundan özür dileyerek bir beytini değiştireceğim biraz. Sahipsiz olan gençliğin batması haktır. Sen sahip olursan bu gençlik, bu çocuk batmayacaktır.
Lise yıllarında edebiyat öğretmeni demiştim, yazmıştım. Hayalim oydu. Oldum. Genelde sanatçılar şikayetçi olurlar. Acizane şükür makamındayım. Evet, bir hayalim var, bir isteğim var. Ömrümün sonuna geldiğinde cennete de gitmek istiyorum kardeşim. Başka da bir dünyada isteğim kalmadı. Yapılacak olan şu, iki türlü olabilir. Birçok kitap okuyacağız. Mimarlar taştan eserler yaparlar. Burası taştan yapılmış. Güzel bir mekan. Şairler de kelimelerden ses ve mana sarayı yaparlar. Kelime hazinemizin zengin olması lazım. Tek başımıza bir yılda alacağımız yolu bir ustayla beraber bir ayda alabiliriz. Bunu tavsiye ederim. Ustaların birikimlerinden faydalansınlar bir şekilde. Yani gönül insanı olma, olduğu gibi görünmektir. Ya ben acizane Anadolu insanıyım. İçimden geldiği gibi davranıyorum. Bir konferansa gittiğimde bir genç sordu. Hocam ben nasıl sizin gibi olurum? Evladım kendin gibi ol ya dedim. Sen iyi bir insansın, güzel bir insansın. Başkası gibi olmaya çalışma. Yaratılışıma uygun davranıyorum. Bektaşi'ye sormuşlar. Nasılsın demişler. Adamına göre demiş. Ben de adamına göre. Gönül insanı millet, devlet, din düşmanlarına karşı da kalemi kılıç gibi kullanmaktan çekinmeyen bir halim var, onu söyleyeyim. Şikayet etmeyelim, devamlı çözüm yolları sunalım. Buna gayret edelim. Bir zincirin gücü en zayıf halkası kadardır. Kendi halkamızı sağlam tutalım. İnsanımızın gönlünü doyurmanın bir yolu da sanatla, edebiyatla yapılır.
Çiçeklerle hoş geçin. Balı incitme gönül. Bir buçuk, bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül.
Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek, kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma, tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulu incitme gönül, kulu incitme gönül.